Adana'dan herkese merhabalar. Doktor Gürhan Güngör, obezite ve metabolik cerrahi uzmanıyım. Yaklaşık on yıldır obezite ve metabolik cerrahi ile yakından ilgileniyorum. Obezite ve metabolik cerrahi uzmanı olarak meslek hayatımda iki binden fazla obezite cerrahisi yapmış bir hekimim. Obezite çok ciddi bir sağlık sorunu. Maalesef cerrahi dışında tedavi yöntemleri çok başarılı değil. Fazla otuz otuz beş kilonuz var ve bunu diyet ve sporla veremediyseniz evet cerrahi için çok uygun bir adaysınız. Ameliyatlarımızı Adana'da yapıyoruz. Özel kliniğimiz mevcut. Ameliyat öncesi sizin bütün tahlillerinizi, check-up tahlillerinizi ayrıntılı bir şekilde bakıyoruz. Ameliyat güvenilirliği çok önemli. Her ameliyatın videosunu çekip hastaların kendi telefonlarına kendi ameliyat videolarını gönderiyoruz. Kullandığımız malzemeleri hastalara teslim ediyoruz. Sürecin şeffaf bir şekilde ilerlemesi ve yaptığımız ameliyatın ayrıntılı bir şekilde hastalara gönderilmesi bizim için çok önemli.
Herkese merhabalar. Ben Ceren Dehmanoğlu. Mersin'de yaşıyorum. yirmi beş yaşındayım. Make-up artistiyim. Ben yaklaşık bir yıl önce Adana'da Gürhan Güngör Kliniği'nde Gürhan hocamızla birlikte ameliyatımı gerçekleştirdim.
Ceren Hanım çok mutsuzdu. Bayağı bir obeziteyle uğraşmış. Çok diyetler yapmış, spor salonlarına gitmiş. Peki bu durumlar nasıl oldu? Ceren Hanım'ın bizi aramasıyla, asistanların aramasıyla süreci başlattı. Geldi burada kendisiyle konuştuk, anlattık, ameliyatı anlattık, süreci anlattık. Ve birebir tüm anlattığımız süreç birebir Ceren Hanım'da oldu. Şimdi yeni sağlıklı hayatını mutlu bir şekilde yaşıyor.
Kilolu olmak gerçekten çok zor. Ben yatamıyordum. Ee, uyku apnem vardı. Gece uykularımdan uyanıyordum. Başlıca zaten kırk altı beden bir bireydim. İstediğim herhangi bir kıyafeti giyemiyordum. İstediğim bedene sahip değildim.
Biz Ceren Hanım'la çok güzel bir yol aldık. Çok güzel bir ameliyat yaptık. Ameliyat sonrasında yüz on kilodan altmış üç kiloya düştü. Şimdi kendisi manken gibi sağlıklı hayatına devam ediyor.
Gürhan hocamın kliniği ve ekip ailemiz diyoruz biz. Gerçekten mükemmel insanlar. Ameliyat olduğum tarihten şu zamana kadar iki haftada bir rutin olarak kontrollerime geliyorum. Ve iki haftada bir kilolarımız kontrol ediliyor. Bunun içinde zaten beş yıl diyetisyen desteğimiz var. İyi ki Allah beni Gürhan Hoca'yla denk getirip karşılaştırmış. Gerçekten bir hayat borçluysam onu da Gürhan Hoca'ya borçluyum ben. Çünkü yeniden yirmi dört yaşıma kadar obez olan hayatımı bu bir yıl içinde güzelleştirmeyi, güzelleştirme imkanını bana sunduğu için çok minnettarım. Hayatım mükemmel şekilde ilerliyor. İnşallah bunu koruyabilirim. İnşallah bu güzelliği devam ettirebilirim. Rüyadan uyanmam.
Evet, obezitem var ve ameliyat olmayı düşünüyorum. Ameliyat olmaya karar verirken nelere dikkat etmeliyim? Burada önemli kriterler şunlardır. Bir, doktor deneyimi. İki, ekip deneyimi. Üç, hastanenin ve doktorun bu ekibin size nasıl nasıl yaklaştığı. iki binden fazla cerrahide sıfır hatayla çalışıyoruz. Hastaların temel dikkat etmesi gereken şeyler bunlardır. Ameliyat olmayı düşünen, merak eden, Adana'ya nasıl gelirim, Doktor Gürhan Güngör'de nasıl ameliyat olabilirim diye merak eden tüm hastalarımızı Ee, buradan önerimiz. Alttaki telefon numaralarından bizi aradıklarında sizin tüm organizasyonunu biz zaten yapıyoruz. Adana'ya gelişiniz, check-up'ınız, tüm tahlilleriniz, ameliyat öncesi ve sonrası e, takip, tedavi, transferleriniz, her şey bize ait olacaktır. Bu konuda rahat edebilirsiniz. Aşağıdaki numaradan bizi aramanız yeterli. Gerisi, geri kalan her şey zaten bizde. Ameliyat oldunuz ve sonrasında nasıl bir yol izleyeceğiz? Ameliyattan sonra biz hastalarımızı tam beş yıl boyunca ücretsiz takip ediyoruz. Kliniğde iki tane diyetisyenle ve ben hastalarımızın beş yıl boyunca takiplerini yapıyoruz. Bu neden çok önemli? Çünkü hastalarımızın tekrar kilo almasını istemiyoruz. Sağlıklı bir şekilde zayıflayıp sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmesini istiyoruz. Sosyal medyamız, Instagram adresimiz, internet sitemiz, buradan hastalar, obezite ameliyatı düşünen hastalar buradaki değişimleri, hastaların yeni hayatlarını takip edebilirler. Biz her gün hastalarımızın videolarını paylaşıyoruz. Sabah vizitlerimiz var. Ameliyat ettiğimiz hastaların sabah vizitlerini paylaşıyoruz. Buradan takip edip yeni bir hayata başlamak için bizi bu numaradan arayabilirler.